İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, İran'ın nükleer programı konusunda Beyaz Saray'dan beklediği desteği alamadı. Netanyahu, Amerikan Başkanı Obama ile görüşmesinde ve Washington'daki konuşmalarında ısrarla ülkesinin kendisini savunma hakkını vurguladı. Ancak özellikle başkanlık seçimine aylar kala Orta Doğu'da Amerikan ordusunu da içine çekebilecek bir başka çatışma istemeyen Obama, askeri seçenekten önce diplomasi ve ambargolara şans tanınmasından yana.
İran konusunda ne yapmak istediği tam olarak bilinmiyordu. Ama Netanyahu, İsrail yanlısı dinleyicilere İran'ı nasıl gördüğünü şüpheye yer bırakmayacak kadar açıkça anlattı.
The Jewish state will not allow those who seek our destruction possess the means to achieve that goal.
Yahudi devleti bizi yok etmeye çalışanların bu amacı gerçekleştirebilecek araçlara sahip olmasına izin vermeyecek.
A nuclear-armed Iran must be stopped.
Nükleer silahlara sahip İran durdurulmalı.
Netanyahu, nükleer silaha sahip İran'ın küresel petrol pazarını rehin alabileceği ve nükleer malzemeyle terör saldırıları düzenleyebileceği uyarısı yaptı.
Israel has waited, patiently waited for the international community
Bekledik. Uluslararası toplumun bu sorunu çözmesi için sabırla bekledik.
We've waited for diplomacy to work.
Diplomasinin, ambargoların işe yaraması için bekledik. Hiçbirimiz daha fazla beklemeyi göze alamayız.
We've waited for sanctions. None of us can afford to wait much longer.
Netanyahu, İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri'nin Auschwitz toplama kampını bombalamayı reddettiğini de hatırlattı ve Amerikan Başkanı Barack Obama'yı şimdi harekete geçmeye çağırdı. İsrail ve Amerikan yönetimi İran'ın uranyum zenginleştirme programının nükleer silah üretimine dönüşmemesi gerektiği konusunda hemfikir. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun başkanı da programın olası askeri boyutları konusunda ciddi kaygıları olduğunu açıkladı. İran ise sadece nükleer enerji ürettiği konusunda ısrarlı. Ancak Beyaz Saray'a konuk olan Netanyahu İran'a saldırı konusunda bastırırken ev sahibi Obama öncelikle ambargolar ve diplomasiye fırsat verilmesi konusunda ısrarlıydı.
We have worked so diligently to set up the most crippling sanctions ever uh, with respect to Iran.
İran'a şu ana kadarki en zarar verici ambargolar için özenle çalıştık.
We do believe that there is still a window uh, that allows for a diplomatic resolution to this issue, but ultimately the Iranian uh, regime has to make a decision uh, to move in that direction.
Bu soruna diplomatik çözüm için fırsat olduğuna inanıyoruz. Ama en nihayetinde İran rejimi bu yönde ilerlemek için bir karar vermeli.
İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin İran konusundaki en büyük yaklaşım farkı kırmızı çizgileri. Obama, İran nükleer silah elde etmemeli diyor ama bunun yıllar alabileceği görüşünde. İsrail ise İran'ın yeterli zenginleştirilmiş uranyum elde ettiği takdirde durdurulamayacağını ve bunu bu yıl içinde yapabileceğini düşünüyor.
It is a huge difference. And I think in that respect, Israel is somewhat isolated uh, in taking that position.
Büyük bir görüş ayrılığı. Bu anlamda İsrail biraz tecrit edilmiş halde. Gariptir ki son birkaç haftadır mesele İran'ı dizginlemekten çok İsrail'i dizginlemeye dönüştü.
Bizarrely, perhaps, over the last few weeks, it's more about how does one restrain Israel than how does one restrain Iran.
Amerikan güçleri Hürmüz Boğazı'na çok benzeyen bölgelerde tatbikatlar yapıyor. Ancak Amerikan ordusunun lider kadrosu karışık bir bölgede bir başka savaşa kesinlikle karşı. Yeni bir Irak ya da Afganistan istemiyorlar. Obama, İran'a saldırı konusunda İsrail'e yaptığı uyarıların dikkate alınmasını umuyor. Çünkü Amerikan başkanının da başkanlık seçimine aylar kala Orta Doğu'da yeni bir çatışma istemediği açık.